Hatice nerede kızım? Hatice nerede? Orada mı? Dil çıkart bakayım Hatice'ye. Oh, helal helal. Dil çıkart bakayım Hatice'ye.
Eşek.
Bir daha çıkart. Bak Hatice'ye. Bak bak.
<laughs> Ecin Ecin yap şöyle bakayım bir göreyim hadi.
Hatice gel öpeyim seni de. Çağır Hatice'yi. Hatice gel de. Öpeceğim seni de. Öpeceğim seni de. Evet.
<laughs>
<laughs> Ne oldu bugün daha dedi de.
Ecin. Ecrin. Şöyle yap hadi hadi bak. Ecin Ecin yap.
Alnına bak alnına.
<laughs>
Bu ne çikolata mı?
Çikolata olmuştur şimdi.
Nereye bakıyorsun sen öyle? Hı?
Kızım senin baban suratsız mı? <laughs> Baban senin suratsız mı kızım?
<laughs> Gel öpeyim.
<laughs> Öpeceğim babayı.
Oo, <laughs> eli sıkıştı.
<laughs> Babayı öpeceğim mi?
Gel öpeyim gel. Gel bir öpeyim seni. Öpeyim mi seni? Evet. Oh. Heh. Allah Allah. Ecrin gel. Öp bakayım evi. Hı.
Sen öp bir de babayı. Oh.
Aa, olmaz. Kalkmak yok. Oraya kalkınca kızıyorsun. Ne ne ne. Ah. Ne oldu? Su su. Al. Al su vereyim ben sana. Maşallah.
<laughs> Tamam. Babasının kızı ne olacak?
Sultan.
Kızım. Ecrin.
Sağ.
Ecrin. Senin baban suratsız mı kızım?
Sen annene bir dil çıkar bakayım kızım. <laughs> Hatice çok güzel değil mi? Hatice mi güzel sen mi güzelsin? Hı? Hangisi daha güzelsiniz? Hı? Yok ellemek yok ona. Orada yara var. Olmaz ona ellemek yok. Yara var onda. Hmm.
Hmm. He. Yeri biraz. Oh.
Aa, baba.
Hmm. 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 Oh. Bitti mi? Aa, olur mu? Allah Allah. Hatice'ye el salla bakayım Hatice'ye. Hatice nerede Hatice? Bak bakayım Hatice'ye bak Hatice'ye. Hatice'ye bakıp el salla.
Bana bak bakayım. He?
Hı.
Bitti.